Herkese merhaba.
Merhaba.
Ne yapacağız anneciğim? Tabii şu an biz sabun deneyi yapacağız.
Bu deneyi yapacağız.
Ellerimizi sabunlamanın ne kadar önemli bir şey olduğunu göreceğiz ama şu an Mete suyumuzu üflüyor.
<laughs>
<laughs> Şimdi şey yap, parmağını bir karıştır anneciğim. Mikropları bir karıştır, şöyle yakından gösterelim. Değil mi? Hiç parmağından kaçmıyorlar. Daha yavaş karıştır anneciğim. Bakayım. Bakayım parmağına yapışmışlar mı? Göster bakayım. Bakayım, evet. Mete'nin parmağına gördüğünüz gibi mikroplar yapışmış. Kaçmamış çünkü elleri pis. Pis bu çocuk. <laughs> Dur bekle. Küçük bir sabun dökeceğiz şimdi. Parmağına dökeceğiz. Parmağından kaçtığını göreceğiz mikropların. Sen şöyle çevir parmağını bu şekilde. Parmağını çevir. Ben birazcık sabun koyacağım. Bekle. Evet. Bir dokundur bakalım kaçıyorlar mı? Hayır, elini tamamen sabunlama. Küçücük bir dokunman yeterli. Bir saniye, sabunu bir daha dökelim. Bir dakika. Heh, bekle. Tamam. Şimdi bir dokundur hafifçe suya. Ben göremiyorum ama. Gördünüz mü? Kaçtılar mı? Dokundur bir daha. Dokundur. Öbür tarafa dokundur. Mikropların olduğu yere. Hayır, şuraya dokundur. Bak gördün mü nasıl kaçıyorlar? Ellerimizi temizleyince gördün mü anneciğim, mikroplar kaçıyor. Ne yapacağız biz? Dünyada bir salgın var değil mi anneciğim? O salgının ismi nedir?
Şuşu bu çuyuşi.
Hayır, bir virüs var. Ne? Sen biliyorsun o virüsü.
Salyangoz virüsü.
Virüs vardı anneciğim. Neydi virüsün adı? Korona değil mi? Korona sen nereden geldiğini biliyorum demiştin anneciğim.
Külina.
Korona nereden gelmiş? Hangi hayvanlardan?
Yarasalardan.
Yarasalardan mı gelmiş dünyaya? Nasıl bir virüs anneciğim, biliyor musun sen? Koronayı. Gördüğünüz gibi elimizi sabunladığımızda mikropların hepsi bizden kaçıyor çocuklar. O yüzden ellerimizi bol bol sabunluyoruz. Şu an Mete pis suyla oynuyor ama birazdan sabunlayacak ellerini. Değil mi?
<laughs>
Gördün mü deneyimizi? Değil mi?
Evet.
Sabunlamak ne kadar önemli bir şeymiş. Evet arkadaşlar. Mete şu an bunu oyuncak haline getirdi. Oyun oynuyor. <laughs> Siz ellerinizi sabunlamayı unutmayın.
Ve Mete de.